Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. 5 Kasım'da A101 marketlere gelecek temizlik, gıda ve şifa ürünlerini inceliyoruz. Omo'dan Domestos etkili antibakteriyel toz deterjan olacak 4,5 kilogramlık paket 34,90. Yeni ürün olarak Tarabya'dan yarım yağlı dilimli taze toz peyniri var. 1200 gramlık paket 37,95. ABC Botanics yumuşatıcı var. 5 litrelik bidonda 15,95. Cif'ten ultra hijyen spreyi ve jel var. Çamaşır suyu katkılı 19,95. Rella'dan dondurulmuş yer fıstıklı karamelli pasta var. 600 gramlık kutusunda 18,95. Vip Mop temizlik kova seti de 5 Kasım'da gelecek ürünler arasında 3 farklı su bölmesi var. Kirli, temiz ve sıkma olarak. Fiyatı 119 lira. Vip yedek mop bezi var. İkili paket 17,95. ABC'den ultra yoğun çamaşır suyu var. 6 kilogramlık bidon 17,95. Anavarza krem bal çeşitleri gelecek. 120 gramlık propolis, stamina propolis, polen arı sütü, Viva polen arı sütü olarak 21,95. Pınar Lezzet Keyfinden hindi sucuk var. 300 gramlık paket 9,95. Gıda takviyesi çeşitleri var. 60 tabletli C vitamini ve D vitamini olarak 10,95. Doktor Oetker'den de ikili puding seti var. 298 gramlık kakaolu ve çikolatalı fındık aromalı 6,75. Natural Hekimce çiğnenebilir bitkisel tablet şeker çeşitleri olacak. Paketler içerisinde 12 tane var. Zencefil özlü, karadut özlü, okaliptüslü, limonlu. Her biri 6,95. Peynes'ten kekikli tam yağlı süzme peynir 250 gramlık paket 5,95. Lezita'dan piliç döner 500 gramlık özel İskender sosu hediyeli 10,95. Hekimce Natural karma gıda takviyesi var 60'lı. Omega 3 propolis ve multi tablet olarak her biri 14,95. Doyfarm piliç salam var. 2x850 gramlık paket 14,75. Balparmak Apitera Propolis çambalı var 7x7 gramlık 19,90. Yine Balparmak'tan Apitera çeşitleri olacak 7'li paketler 10,90. Molfix çocuk bezi çeşitleri var. Maxi 120'li, Junior 92 ile Extra Large 74'lü her bir paket 79,95. Yine Nevita'dan efervesan tablet takviye edici gıda çeşitleri var. 20 tabletli. Karamürver, C vitamini, portakal aromalı çinko çeşitleriyle. Tadelle Maxinat fındıklı gofret olacak 4x30 gramlık 5,95.
Eti susamlı çubuk kraker 120 gramlık paket 2,45. Benimo kaplamalı bisküvi çeşitleri de olacak. 216 gramlık çikolatalı muzlu 5,95. Sizlerle birlikte A101 marketleri 5 Kasım'da gelecek. Gıda, temizlik ve şifa ürünlerini inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.